Ee, devam edelim o zaman. Hayırlı uğurlu olsun. bir elliden iki on. Bayağı bir fark yapıyor ya sahnede.
bir kırk dokuz olsaydı cüce olacaktı. Hep söyler.
Canım benim ya. Gayet de yakıştırıyorsunuz kendinize boyunuzu. İnanın ki hani ilk bakışta bir seksen zannettim.
Vay. <laughs>
Teşekkür ederim. Baba en son e, işten başlayalım. Bu buzda dans edecekmişsiniz. Bunu da açıkladınız. Peki e, deneyim sadece çocukluktan kalmaysa bu durumda hakikaten ciddi bir risk altındasın.
Büyük.
Ya özellikle kalça taraflarında ciddi riskler olabilecek. Erkeğin de güzel kalçalısını beğenir kadınlar biliyorsun. Ee, ne diyeceğiz? Darbeliyiz, perte çıktık mı?
Şu anda soldan hafif darbeliyiz ama e, pertlik değiliz daha.
Pertlik değil.
Sola çekiyor.
Pertlik değil.
Öğrendik nasıl düşüleceğini, nasıl...
Nasıl kabul, nasıl kabul ettiniz?
Ee, ya,
Gençlik hatası mı? <laughs> Ya.
şimdi birkaç yarışmadan bu tip teklifler geldi. Ben dans etmeyi normal hayatımda zaten sev, sevmem yani dans etmiyorum genelde.
Hmm.
Müzik dinlerim.
Hı.
Ben seni ettirmiştim neyse.
Hafif, evet, hafif böyle bir sallanırım
Yarışmada.
Tango yapmışlardı bununla.
falan. Aynen öyle ama bu dedik tabii on altı on yedi sene önceden bahsediyor.
Oy oy oy.
Tabii.
mister Turkey de tango yaptırttı
<laughs> Ha,
<laughs> Sonra o
bununla bunu.
e, bu projelerin içinde böyle bir şeyi e, hangisi bana uyar diye düşündüm.
konular. Bırak çocuğu konuşsun.
Buz pateniyle sonuçta dans daha çok benim kafama yattı. Daha da kolay olacağını düşündüm. Ama yanlış düşünmüşüm.
<laughs> Daha da kolay.
Buzun üzerine çıkana kadar tabii. <laughs> Buzun üzerine <laughs> dünyanın en zor şeyi.
Dünyanın en zor şeyi.
Saatte altmış beş kilometreyle dans etmek.
Şimdi hoca böyle yapıyor yani normal diyor bu hatayı böyle yapıyorum. Ben diyor otuz iki senedir diyor aynı şeyi yapıyorum. Hala otuz iki sene deyince ben daha üç gündür buzun üzerindeyim. Adam otuz sekiz, otuz iki senedir kayıyor ve aynı hataları tekrarlayabiliyor. Çünkü e, bu tamamıyla tekrarla bir, bayağı bir yalan söylüyorlar.
Ya size yalan söylüyorlar biliyorsunuz değil mi? Biraz, biraz gaza getirmek için.
Bayağı bir alıştık ama bir haftadır.
Nasıl şeyler, rakipler falan bayağı dişliymiş anladığım kadarıyla.
Evet.
Ya Yılmaz Morgül mesela.
<laughs> Yılmaz Bey var.
Var.
Azimli herkes çalışıyorlar. Ee, Seren Serengil var.
En sıkı kim düştü şu ana kadar? Gördünüz mü?
En sıkı galiba e, demin bahsetmiştim.
Kırdı dedim Ceyda.
Yok Ceyda değil. Ceyda zaten bayağı kayıyor yani o sanki şeyci, e, buz patenci.
Katarina Witt. <laughs> Neredeyse Katarina Witt yani.
Katarina Witt'in Türkiye versiyonu.
Türkiye versiyonu.
Şey e, bir oyuncu bir e, hanım var. O kötü düştü elinde.
Al, kendisinden haber alınamıyor galiba <laughs> anladığım kadarıyla.
E, yok bayağı bir bugün dün gördüm çünkü elinde şey vardı.
Hakikaten fena.
E,
Oo, geçmiş olsun. Buna buzda dans demeyelim de hani kıra döke dans diyelim isterseniz.
bir sabitleyici. E şimdi tabii yani belli bir riskin altına giriyorsunuz ama e, buzun üzerindesiniz.
Hı hı.
Hoca ne kadar yanınızda olursa olsun e, bir anda elinizden kaçırdığı anda veya e, dikkatsizliği anda e, düşebiliyorsunuz.
Hı hı.
E, zaten şu anda temel eğitim alıyoruz.
Hı hı.
E, yirmi dördünden sonra normal partnerlerimiz geliyor yurt dışından.
Hı.
Her kişinin bir partneri olacak tabii tabii.
Ha, siz yabancılarla, yabancılarla. Acaba kim düşecek size?
Hiç bilmiyorum, Rusmuş çoğu.
E, genelde Rus oluyorlar. Onlar tam puan alıyor onlardan.
Bir de Amerika, bir Amerikalı, gerisi Rusmuş.
Bir Rusmuş çoğu deyince böyle hafif bir tebessüm oluştu ağzınızda.
Yok bana Amerikalı verecekler.
Anlam ver.
O, o, e, ben Amerika'yı tercih ederim.
Ha, Amerikalı mı verecek? Ha tamam o zaman peki öyle gidelim.
Evet.
Bu yaz öyle bir yanmışsınız ki efendim adınız e, bildiğiniz Özlem Taşpınar'a çıkmış maşallah.
Yok Noma Noma.
<laughs> Numa'ya kadar geldi mi?
Tabii o derece lütfen lütfen.
Biz oraya yetişemedik.
Siz orada kalmışsınız taşlarda.
Biz, peki bu en esmer halinizi meraktan dolayı mıdır bu güneşle olan samimiyetiniz?
Ben çocukluğumdan beri çok seviyorum güneşi. Bir de çok uzun süre kaldığım Zaman hani çok özel bir çaba harcamama gerek kalmadan bu ay bütün yani Temmuz Ağustos döneminde hep Bodrum'daydım. Hani özel öyle sabahtan akşama kadar yatmak yerine zaten denize girip çıkarken öyle kendiliğinden yanmış oldum.
Biliyorum. Yani
Ama seviyorum.
Kendiliğinden böyle bir Rihanna tadına girdim diyorsunuz.
Seviyorum. Çok seviyorum. Bir de tenim çok kolay renk alıyor.
Bayağı da
Öyle hani ben iki günde bir ayın sonunda kaldığım renge kavuşuyorum yani. Tenim babamdan dolayı.
doğru. Biz beraber bir ara Bodrum'da beraberdik.
Babamda da aynen öyle.
Biz bir aydır oradaydık.
Evet, ben geldim aslında ikinci gün gördüler beni, inanamadılar.
Onun rengi evet, üçüncü günü gördü. Nasıl dedim böyle yandım.
Hı hı.
Bayağı yanmış yani.
yani öyle bildiğin güneşe bırakıyorsun kendini ve bu hale geliyorsun.
Güneşle uyumu var.
Ya demek ki Pascal Nouma'nın böyle bir durumu var. O ne kadar esmerse Uğurkan Bey, siz o kadar beyazsınız. Sizin güneşleriniz yok galiba anladığım kadarıyla.
Maalesef, maalesef yok, gidiyorum ben. O nasıl üç günde karardıysa ben iki buçuk ay sonra ancak kararabiliyorum. O da kararma değil. Yani birazcık işte bir renk değiştirme maalesef kötü bir ter.
Siz gölgede uyumayı tercih ediyorsunuz anladığım kadarıyla.
Yok efendim, demin o içeride gördüğünüzde hep uyuduğumu düşünmeyin maşallah.
Genelde.
Gözlerim felfecirdir.
Ayşe ama Ayşe arkadan sürekli laf yetiştiriyor.
Kitap okuyor.
Kitap Hakkınızdaki bütün şeyleri, bilgileri alacağım oradan.
<laughs> Kitap okuyorum. <laughs> Yok yok, yanamıyorum.
Kitap
Biz çok beyaz, bir anda kızarıyorum ve derim soyuluyor.
Anladım. Peki. İlk defilenizi İran-Irak Savaşı zamanında yapmışsınız. Bu çok enteresan geldi bana.
Evet.
Mesela son defile içinde bir üçüncü Dünya Savaşı falan beklentisi var mı?
Bağdat'taydı. Yok vallahi bilmiyorum. Ben son defilemi herhalde bir elli sene sonra yapacağım Allah'a çok şükür.
Allah çok uzun ömür versin size ama hani öyle
Amin.
İnşallah.
bir okazyon beklerler ya. Dur şu defileyi de şuna getireyim.
Evet.
İlki böyle oldu. E, jübile de böyle olsun diye.
Yok yok, jübilem çok daha farklı olacağına inanıyorum.
Hı.
Fakat hakikaten Irak Savaşı zamanıydı ve biz e, o sırada sirenler ötüyor falan, defile bitiyor, pıt aşağıya sığınaklara gidiyorduk falan.
Bir dakika bir dakika. Nerede yaptınız ki bunu?
Bağdat'ta tabii İran-Irak Savaşı var.
Bağdat'ta mı yaptınız? Abicim ama ya. Ya kim kandırdı sizi yani?
Tabii.
Na- nasıl bir şeydir o?
Yok o, yok o zaman ben, sevgili Gülten Süzer, ben onunla birlikte beraber çalışıyordum. İthalat ihracat yapıyorduk ve ihracat müdürlüğü görevimdeydim. Daha koreograf falan olmamıştım. Bir de üstelik ama o sırada tabii içimde böyle bir şeyler var.
Bir giydirmek, bir hareket ettirmek, bir yürütmek.
Tabii tabii yirmi sekiz sene önceden, yirmi dokuz sene önceden bahsediyoruz tabii ki.
Hı hı.
İşte o sırada oraya ihracatımız vardı, şirketin ihracatı vardı.
Hı hı.
Oraya gittik. Orada bu defileyi gerçekleştirdik.
Çok enteresan. Hani mesela podyuma çıktı mı e, mankenler? Öyle bir defile.
Hepsi çıktı. Hepsi o dönemin, şu anda sevgili Yonca Ebu Ziya, Yonca Avcıoğlu, o dönemin işte Funda Güngör, Mine Manavoğlu, o dönemin Semra Tınaz, Yaşar Alptekin, o dönemin tabii, tabii o dönemin bütün manken, hepsi otuz mankenle gitmiştik.
Hmm. Allah'ım kimler vardı ya? Ay ay ay. Aman. O dönem İran-Irak Savaşı'nda bu şehirlere bombalar yağarken podyum üzerindelerdi.
Bombalar, biz de defile yapıyorduk.
Meslek aşkı diye buna diyoruz herhalde. <laughs>
Valla benim ilk defilemdi, şimdi olsa yapar mıyım bilmiyorum da o ilk defilem olduğu için o heyecan, o hevesle tabii ki bunu yapmıştık.
O zaman size Uğurkan Gazi Erez diyoruz. Bundan sonra hayırlı uğurlu olsun.
Tamam, fena değil Gazi adı da.
<laughs> Peki.
Ayşe sıra sende.
Şimdi efe, e, Ayşe Hanım, rahmetli Altan Erbulak e, ustamızın neredeyse her yönünü almışsınız.
Heh, hadi. Evet.
E, yazıp çiziyorsunuz, çizmiyorsunuz.
Bir karikatür çizemiyorum.
Evet, yani oyunculuk var, şovmenlik var. E, karikatüristlik o valideden mi geliyor? Yani almama yönünüz.
E, e, evet, bir de üstüne üstlük benim e, geçen hafta biz dayımı kaybettik. O da çok iyi bir ressamdır.
Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Başınız sağ olsun.
Almanya'da kaybettik. E, inanılmaz iyi bir illüstratör ve çok iyi bir ressamdı. E, ailede herkes bir şey çiziyor. Bir tek ben çizemiyorum.
Allah Allah.
Çöp adam bile çizemem.
Ben de aynen ya.
O kadar yani.
Ya bir sormadınız mı babacığım, hani sen tüm bu rahmetliye, tüm bu güzelliği eksik olsun.
Artık o da eksik olsun dedik yani.
E bu kadarı var, o da o da eksik olsun, doğrudur.
<laughs>
Peki e, tek kadın stand-upçı olarak biliniyorsunuz bir yandan da.
Tek, yani şu anda başka kimse yapmadığı için yani bazen ilk diyorlar ama ilk ben yapmadım, başkaları yaptı.
Ya galiba öyle de kalacaksınız çünkü hani kadınlar stand-up konusunda pek e, Türkiye'de itibar görmüyorlar.
Erkekler askerlik anılarını anlatıyor.
Öyle.
Bu neler anlatıyor? Dün gece beraberdik de Allah Allah Allah.
Ha. Peki neler anlatıyor diyorsak o zaman Ayşe Erbulak'ın bize tam olarak neler anlattığını minicik bir gözden geçirelim isterseniz. Ondan sonra onun üzerine sorularımız olacak.
Benim annemle babam isimleri Altan olduğu için evlenmişler. Hatta evlenirken nikah şahit, yemin ediyorum. Ee, annemin adı Altan'dır. Babamı biliyorsunuz zaten. Altan İlkin ve Altan Karındaş nikah şahitleri olmuş. Ve ben bir Ocak ayında doğdum. Yılını boş verin. Böyle altmış falan mıydı? yetmiş doğumlu muyum? Ne? Böyle bir şeyim ha. Hatırlay- hatırlayamadım. Ee, o Ocak ayı, altı Ocak doğum günüm. Hani istiyorsanız kaydedin. E, Uğurkan bilir. Annem o yıl başında şöyle karnı burnunda, tabii o zaman herhalde kadınlar huni ile dinleniyordu. Doppler testleri falan yoktu. Babam not yazmış. Altan bir, anneme Altan iki, bana Altan üç. Ne olursam olayım Altan olarak doğacağım. Hani böyle bir sapıklık var mı? Hemen bir şey hatırlatayım. Altan, Engin Altan Düz Yatan'la hiçbir ilişkim yoktur. O tarihlerde İstanbul'da Altan adında nikah memuru bulamamışlar. Aramışlar. Ben böyle ay hani Norveçli şey, e, medeni insan, Kuzey Avrupa'da hello I'm from Turkey, from Istanbul, how are you halindeyim. Adamlar böyle. Bunlar ufak ufak böyle o kahvelere, o su benim su zannettiğim şeyi koydular ve bir açılmaca. Allah ya Rabbi, böyle bir bülbül gibi İngilizce konuşuyorlar. Nasıl? Aman Ayşe come here, I love you. Oh, you are very nice girl. Yes, yes, I'm very nice girl diye. Biz kadınlar bir erkekle tanıştığımız vakit onun ilk telefon rehberimize yazarken yazarız mesela. Ali Eker. sıfır beş otuz iki bilmem ne. Ondan sonra şey diye yazarız. Ona bir isim veririz. Biblo. Biblo. Aa Biblo arıyor. Ay Nur Biblo arıyordu, bakayım bir dakika. Ay aradı aradı filan diye. Daha sonra aşk o kadar ilerler ki bu sefer aşkım yazarız. beş M. Sonra böyle hafif böyle bir hani evlenemiyoruz filan, böyle bir adını koyamıyoruz, bir sıkıntı filan. Aşkım. Bir, gene böyle bir aramız açıldı. Bu sefer tekrar Ali yazarız. Biraz daha açıldı, Ali Eker yazarız. Hepten bitti, ayrıldık, herif de aldattı, yazarız. Sümük.
Fakat bu sümükler sonra çoğalır ya, bu sefer başlıyor. Sümük bir, sümük iki, sümük üç. Ben de sümük kırk dokuzda kaldık. Sen kaçtasın?
Bu gösterinin üzerine e, sümük kaç şu anda? <laughs> Kaçıncı sümükteyiz?
Onlar genel bütün arkadaşlarımın toplamlarından, ben, benim hikayem değil hepsi. Ben birçok kadın arkadaşımın hikayesini anlatıyorum.
Ha anladım. Peki yani e, cep telefonunuzda herhangi şu anda lakabı aşkıma kadar uzanan bir şey var mı?
Benim cep telefonumda sümük yok. Hayır yok. Yani cep telefonumda trafo yazan bir şey var.
Trafo. O da enteresanmış.
Evet. Hani enerji diye.
Önder Bekensir sen kullanıyor musun şey e, lakap e, cep telefonda?
E, şu anda kullanmıyorum ama e, bir böyle hızlı olduğum bir dönem vardı benim.
<laughs>
O dönemde
Oo.
Oo, hadi anlat Önder.
Oo ne hızla ne hızla lakap takardın?
O dönemde.
sakın açma bir, sakın açma iki, sakın açma üç vardı o dönem.
Asla açma.
Çünkü sürekli arardı ve ben değişik numaralardan e, o zaman yoktu yani herkesin bir numarası vardı.
Hı.
Sakın o ya gene mi arıyor? Ben gayri ihtiyari telefonu kaldırıp açıyordum. Onun için öyle kaydederim. Sakın açma bir veya eyvah vardı.
Kaça kadar gittiniz mesela sakın açmada?
Bir yaz beşe kadar gittim.
Biraz beşe kadar. Bayağı bir skor yapmışsınız canım ya.
Hızlı dönemime, hızlı dönemim olduğunu bahsetmiştim.
<laughs> Peki devam edeceğiz tüm bu e, sıcak sohbete. Kısa bir reklam aramız var. E, o reklam arasından sonra bildiğin gidiyoruz işte.
Sakın açma bir kimdi biliyor musun?
Girdi.